Sokağımızda e, bina yanmış arkadaşlar gece sabah dört sularında. bütün bina gitmiş bu A101'in olduğu sokak Bodur sokak girişte eczane vardı bir milyoncu vardı ve bütün bina yanmış yanındaki bina da sıçramış sigortaları yok sanırım maalesef bu halde sigortanın önemi işte burada belli oluyor. Eyvah. Arabalar da yanmış. Eczane de yanmış. Abi nasıl olmuş bu ya? Gece mi oldu? Bu, bu, bu akşam yandı ya. Zaten Hiç ne ses ya. duyduk ne bir şeydi yani. Bir... Nereden Bir Demin ölçüden mi çıkmış acaba? Bir şey, bir müjde. Allah Allah. Hepsi gitmiş ya. Bir patlama oldu.